Tamamdır. Heh, oldu. Evet. Bir mucize yarattın. Teşekkür ederim.
İsa'nın vücudu filtre yuvasına sıkışmış. Amerikan arabalarını hiç sevmem. Mızmız olurmuş. Bakımında çok dikkatli olmak gerekir ve ayrıca her sesi çok dikkatli dinlemelisin.
Yani şey, şu bacağımdaki sızı beni çok rahatsız ediyor. Gitsem iyi olacak.
Tamam tamam peki vaazım sona erdi.
Tamam. Gitmezsem eczane kapanabilir. Teşekkür ederim Bay
Emil Kovaç.
Ben, Benjamin Forte. İyi günler.
Sana da iyi günler. Görüşürüz.
Evin kangal, kangal dişisi geldi. Kangal kedi bu. Kuyruk simit. Max'i arıyor. Bu da yoksul Bekir. Sevgiden anlamaz, bir şeyden anlamaz. Yoksul Bekir. Hmm, evin kangal köpeği hırlamaya başladı.
Bu havada yürüyebilecek misin?
Bizim oralarda bu gezinti alanı.
Nerelerde?
Duymadığım bir yer olduğundan kesinlikle eminim. Kısaca Balkan kırmasıyım diyebilirim.
Deneyelim.
Küçük bir köy adı Lukomi.
Aa evet, Bosna'da Krajina'da görev yaptım.
Gerçekten mi?
Evet evet.
O zaman biz kardeşiz.
<laughs> Şey, o kadarını bilemedim.
Hayır, yani silah kardeşi. Tamam, hadi gel bir daha çıkalım.
Max buraya gel, gel.
Evet, dünya küçük.
Max gel.
Sizi çok tuttum.
Ha, sorun değil.
Bu minnoş seni yiyecek.
Zamanın
Bu havada araba sürmek tehlikeli. Ben eve döneceğim. Sonra